Birinci gün, gizli harcamalarına elveda de. Stoacı yöntemle tasarruf et, stoacı felsefeye göre kontrol edemediğin dış etkenlerden kurtul ve gerçekten ihtiyaç duyduğun şeylere odaklan. Marcus Aurelius'un dediği gibi sadece önemli olanı koru ve fazlalıkları hayatından çıkar. Abonelikler de bu fazlalıkların bir parçası olabilir. Gereksiz aboneliklerden kurtulmak hem zihinsel hem de finansal rahatlama sağlar. Günlük hayatta dijital platformlar, spor salonu ya da uygulamalar gibi aboneliklere kolayca para harcayıp bu masrafları fark etmeyebiliriz. Ancak bu harcamalar kontrol altına alınmadığında uzun vadede birikim yapmanın önünü kesebilir. Bu yüzden stoacı bir bakışa sahip olarak sürekli sorgulamalı ve ihtiyacını sorgulamadığın her ödeme yükünü azaltmalısın. Neden böyle yapmalısın? Epiktetos der ki, zenginlik sahip olduklarının miktarından değil, gereksinimlerinin az olmasından gelir. Fazla abonelikler seni daha fazla şeye sahip olmaya itebilir ve gerçek ihtiyaçlarından uzaklaştırabilir. Gereksiz harcamaları ortadan kaldırdığında daha sıkı bir mali plan yapabilir, bu tasarruflarla daha anlamlı hedeflerine odaklanabilirsin. Adımlar, son bir yıl içinde aktif olarak kullanmadığın abonelikleri belirle. Her ay gelen abonelik ücretlerini gözden geçir ve ihtiyacın olmayanları iptal et. İhtiyaçların değiştiğini fark ettiğinde yeni bir abonelik almadan önce gerçekten gerekli olup olmadığını değerlendir. Kazandığın tasarrufları birikim hesabına aktararak bu fonu uzun vadeli yatırıma dönüştür. Stoacı bakış ile birikim ve huzur. Bu yöntemle sadece para biriktirmekle kalmazsın, aynı zamanda zihinsel olarak da hafiflersin. Her ay gelen ve gözden kaçan aboneliklerden kurtulduğunda daha az borç, daha fazla finansal özgürlük elde edersin. Kolay yoldan para kazanmanın stoacı sırrı sabır, tevazu ve bilinçli hareket etmekten geçer. Zenginlik ani kazançlarda değil, doğru strateji ve uzun vadeli planlarla mümkün olur. Unutma, sen herkesten daha değerlisin. Abone olmayı unutma.